Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Minecraft hayatta kalma serisi çekiyoruz. Arkadaşlar, şimdi siz diyeceksiniz ki bu 36 stack odun nereden geldi? Ya az önce ezan okunuyordu. İşte günah diye ben açamadım şeyi, yayını. Çünkü ezan okunurken bir şey dinlemek, şey yapmak günah. O yüzden ben de açmak istemedim. O yüzden şimdi açtım. O sıra bir şeyler kastım işte. Yarın Kurban Bayramı olduğu için sela da okunuyor. O yüzden uzun süre. Aha! Koyunumuzu kesiyoruz ya Allah! Gel buraya koyuncuk. Ben bugün Kurban Bayramı için koyun kesmem lazım. Kanalım için koyun kestim arkadaşlar. Sizin için. Her şey sizin için. Bir aboneyi, like'ı çok görmeyin. Ah, kurt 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 kurt, gel seni evcilleştireceğim. Yine oyun dondu be abi ha. Yesene. Yemiyor musun sen bunu? Arkadaşlar, kurt et yemiyor mu? Yine oyun dondu. Ya bu oyun niye donuyor? Mojang, oyuna bir yenilik getirsene. Ha! Yürü lan. Allah. Bunlar beni haşat eder. Alayım burayı şöyle bir alayım. Ya oğlum bu ne ya? Bunlar beni öldürür valla. Mübarek bu ne ya? Her taraf örümcek dolu. Arkamdalar şu an, bir dursam var ya. Haşat edecekler. Az önce yapacaktım ben eve. Arkadaşlar, öyle dediğime bakmayın. Küçük bir yer yapacağım. Bir ben bir de yatağım sığsın yeter. Hemen şuradan bir şeyler yapalım. Dur. Şimdi üstümü de kapatayım diyeceğim de üstümü kapatamıyorum ki. Olmadı.
Heh, tamam. Olmuş ben hala değil. Aa, kum olmuyor ya. Şunlar kalsın şöyle şimdi. 4 tane var, tamam, 8 tane yeter. Crafting table. Şuraya crafting table'ımızı koyalım hemen. Yatak nasıl yapılıyor? Şuraya koyalım, uyuyalım. Heh. Uyuyoruz, büyüyoruz cücükler için. Mini mini bir kuş donmuştu. Ama ben şimdi ninni söyleyecektim. Şimdi bu burada kalsın böyle. Madene nasıl iniyorum ya, daha şey yapmadım. Kazma. Şuradan hemen şöyle steklerimizi alalım. Stekler nereye gidiyor lan? Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu. Aldım onu içeri. Ben şu an sopa yapamıyor muyum? Ya yapabiliyorum. Değil mi? Yapabiliyorum. Evet. Minecraft'ta kafayı yedi. Duygularım darmadağın. Anlayamazsın. Arkadaşlar, Minecraft'ın hilesi şu. Hemen kazmanı alacaksın, tahta kazmanı, ineceksin, taş kazacaksın. Taş kazdıktan sonra zaten hemen taş devrine geçtin. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Bir dakika, ben bir şöyle bir şey yapayım, terledi de. Sabahtan da video çektim, onlar olmadı. 2 saattir sizin için uğraşıyorum arkadaşlar. Bir like bir aboneyi çok görmeyin ya. Bu bölümde inşallah büyük bir ev yapacağız kendimize. Güzel bir yer yaparız. Köyde buluruz. Bu şey arayışa çıkarım. Sonra gideriz kendimize. Diğer bölüm bir madene gireriz. Madende hoş bir yer yaparız. Madende gezeriz, tozarız, ohoho. Bir sürü altın elmas toplarız. Demir toplarız. Bu arada yanıma Ahmet gelecekti bu bölüm normalde. Ahmet'le beraber çekecektim ama Ahmet'in oturumu açık değildi diye yanıma gelemiyordu. Bir şey olmaz Ahmet, bir dahakine tekrar deneriz. Dedim açayım hemen. Dedi ki yok açmaya. Dedim tamam. Sen bilirsin.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz koyun eti yiyeyim. Karnım doysun. Evet arkadaşlar, hemen şuradan taş kazmamızı yapalım. Bir de taş baltamızı yapalım. Tamam. Şimdilik bunlar yeter. Hemen şuradan şuraya geçelim. Şunu al. Şöyle şuraya geç. Senin yerine seni alalım. Şuradan seni toplayalım. Seni de toplayalım. Tamamdır. Hemen şuradan şu kumlarımızı da alalım, gidelim. Yallah haybi haybi, yallah Suri hadi ya nemmi nemmi emmi ya. Abi ben Suri Esad bize bum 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 bum. Allah'ım inşallah bu bölümü Suriyeliler izlemiyor. Evet durun, bir tane daha şey keselim. Ya Allah, bizim ailemiz çok büyük. 34 abone, seni kesmem lazım. Evet, bu inek uğruna inşallah Allah'ım 40 abone oluruz. Şimdi gel, senin için, arkadaşlarım için bir tane daha kurban keseyim. Arkadaşlar bu da sizin için. Yani artık kurban kesmenize gerek var. Çünkü bu gerçek hayat değil ama Allah'ım inşallah bu inekten sonra 60 abone oluruz. Hemen bir adaka verdik. Oyun dondu. Oyun bilene bizim 60 abone olmamızı istemiyor. Heh, istemiş, tamam. Hı. Koyun gel buraya koyun. Koyun sana tek atayım mı? Adama vuramadım. Tek atmayı boş ver de. Hayır, bu oyunun donmasına var ya. Gel lan buraya. Atar gider mi yapıyorsun oğlum? Sen hayırdır, kime atar gider yapıyorsun oğlum? Tamam. Bu kadar adaka yeter. 50.000 abone olacağız sonra. Çok iyi olur ama 50.000 abone olsak var ya. Ben bir 40 abone olayım, 50 abone olayım. Arkadaşlar hesabımızda 50 abone olduktan sonra canlı yayınlara başlayacağız. 50 aboneden sonra size kaç saatler aralığında abone değil de şey yapacağımı açıklarım. Yayın. Ya ben bu köpeğe bunları niye veremiyorum? Köpek dur bir bana dönme. Bana bir dönme.
Heh, besle çıkmıştı. Dur dur dur, besleyeceğim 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 besleyeceğim. Dur bir besleyeyim seni. Lan oğlum bir dur lan. Hayır, bu beni öldürür. Bu beni öldürecek. Öldürdü lan. Beni öldürdü. Vay putperest. Neyse, Allah'tan şey korumam vardı. Envanter korumam. Arkadaşlar, kodla envanter korumayı yazmayı biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? O zaman öğrenin. <laughs> Çok komiyim değil mi? Ama mantıklı değil mi? O zaman gidin öğrenin yani. Ama var ya, Minecraft'ta kod çok önemli. O değil de ben niye ona vurduktan sonra şey çıktı? Besle. Bir daha mı vurayım yani? Ne istiyorsunuz? Keşke yolda gördüğümüz ineği öldürseydik. Dur lan. İki tane kurt var. Sen besleyeceğim. Şimdi vurduktan sonra besle çıkacak. Bakın. Besle geldi, gördünüz mü? Hayır. Hayır, iki tane saldırıyorlar. Arkamda mı gerizekalılar? Geliyor. Vay şerefsiz. Çakal, it, köpek. Ama hakikaten köpek yani ne? Sakın bana şey yapmayın. Çünkü köpek. Köpeğe ne diyeyim? Koyun mu diyeyim? Burada niye bu kadar şey var? Gel sen akıllıya benziyorsun, sen besleyeyim. Oğlum bu ne ya? Ben bir köpek sahiplenemedim. Bak vuracağım. Sonra besle çıkacak. Vurayım. Bak 7 7 hala vuruyor lan. 7 hala vuruyor. Gel vur. Putperest. İmansız çakal. Koyunu mu öldürsem? Yok, koyuna yazık. Onun için koyuna değmez. Yok oldum. <laughs> Aa, buradaymışım. <laughs> Lan adamlar beni kovalamamış bilene takmıyorlar ya. Neyse dur, yine akşam olacak. Yine öleceğiz. Gidelim biz. Boş verin. Köpeğimiz olmasını istemiyor bu hayat. Hayat yüzümüze gülmüyor. Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Adak kesmeyeceğim artık, onlar da geçsin. Kökünü kuruttuk ineklerin. Biz bu bölüm hiçbir şey yapamadık. Niye? Keşke o inekleri kessemişim, yoksa ben öleceğim şimdi. İşte mi birazdan şimdi canavarlar doğacak. Ben hemen şurada kendime bir yer yapayım. Başka toprak var mı? Varmış. Tamam, şimdi arkamızdan bizi vurmasınlar. Önümüz önemli değil. Aynı hançer gibi. Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Neyse durun, korkan çocuğu olmaz deyip de dalacağım lan bugün. Oyun kastı. Oyun bile ne diyor ki dur gitme ama ben gideceğim. Bir bölüm boyunca burada ne yapayım adamlara? Sıkılacaklar diyecekler. Biz senin şeyini mi izliyoruz? Orada oturmanı mı? Keşke orada otursaymışım. O creeper. Ben şuradan sıyrılıp gitmem lazım. Creeper'ları öyle güçlü yaptılar ki tek atıyor. Ayı mı bari? Hayır. Bura niye huş ağacı dolu? Neyse Allah'tan benim en sevdiğim ağaç da huş ağacı. Ben geziyorum. Oyun bana inatla köy vermiyor. Canım niye bu kadar az? Şeker kamışı yeniliyor mu? Yenilmiyor. Oha! Ne vurdu lan öyle? Of, çok sorunlu yerlere gidiyoruz. Eksi 56 ne alaka lan? Biz yukarı çıktıksa eksilere iniyoruz. Koordinatlarda. Şimdi biz yatağı aldık değil mi? Koyalım.
Örümcek Bey dur. Bana karışma. Ben Suri. Abi ben Suri. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bölümümüz bu kadardı. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi iyi geceler. Yuh.